I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be.
Şu kapıdan gireriz. Gir gir içeri gir.
Abi ulan.
Silah var bende. Hacı üstlerimizde ol, dikkat et, yarımlar atladı adamlara.
Hep dolu.
Bu taraftan gelen var. Hüseyin girdiğimiz kapıda geldi.
Aynen Yavuz.
Nerede o? Yo, karşımızdaymış adam. Dört yukarı gel, çek, çekerler yoksa. Benim buradan üç veya dört var. Siz fightlayın. Burayı bekliyorum ben. Lan.
Yavuz gel Yavuz. Lan aşağıda adam. Geldi.
Ah be, başka yerden geldi bu sefer de.
Arkadan geldi.
Abi bu ne böyle ya?
Birini baydım da.
Salak gibi öldüler. Başka bir şey değil. Bildiğin salak gibi öldüler. Buradan geliyor. Beni bırak. Geldi geldi geldi. Sağ sağ. Direkt ateş ederek geliyor. Karşında adam. O adam direkt sana ateş ederek geldi. İki tane daha geliyor. Sol in. Sol in. Sola doğru in. Onun bir tanesinde bir şey var.
Adam var Hüseyin.
Oo.
Arkama da düştü ya.
Dur ben sizi kaldırmaya oynayayım o zaman.
Hüseyin arkanda da var, önünde de var. Dikkat et.
Tamam gördüm onu. Hiç canım yok ki.
Hacım bitir kendini direkt. Direkt bitir kendini.
Yapacak hiçbir şeyim yok ya.
Oynadım ben de yukarı.
Bak bak geliyorlar aşağıda.
Şimdi onları güzelce karşılayacağız biz.
Hı, tamam. Bir tanesini aldı
Şimdi onlara güzel bir action yapacağız. Kaldırmaya mı gitti o direkt?
Yavuz tam şurada. Yok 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 tam şurada.
galiba.
Duydum. Duvarda o, bekle. Şunun arkasında kaldı. Gir oradan bekle. İçeride iç duvarda.
Bekle bekle.
Tam şunun arkasında.
Geldim tuttum.
Canı yok onun.
Tamam tamam bekle.
Çok güzel.
Tuttum ben.
Şunu al. Şunu bir al, ötekine bakacağım ben. Şu malzemeleri al.
Dur.
Bir tane yakın düşen drop var iki yüz kırka. Yeni drop'a koştum düşene.
Lan direkt geriye döndü, pompalıyı çaktı ya.
Ben de bahçe dedim, adamın önünde reload attım biliyor musun? Drop'u alıyorlar şu an. Karşıdaki drop'u alıyorlar. Tokat diyorlar.
Süpürgeyle çıktı o. Adam atladı. Atladığı zane ikili aldı yani. İnşallah o evdesindir. Abi sen nasıl bir mermi atıyorsun ben anlamıyorum ki. Gelmeyin bana. Geçene kadar bayar. Gelme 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 gelme. Geçene kadar bayar. Benim tek bildiğim adam böyle attığında saplandım ben yani.
Yavuz seni çekiyor mu? Çekti. Ben diğer kaldırmaya
Çekiyor da bu nereden sıkıyor dur bakayım. Sağdan gelen var size kaldırmadan.
diğer kaldırmaya gideceğim ben de.
Geldi adam. Adam geldi. Çatıya geldi.
Aynen bu binanın içinden atıyor bize. Yıldız sen çıkabildiğin kadar çık.
Oynayamadık ya. Ne biçim oyun oldu ya?
Bacım baksana adam M G ile saldırıyor yani. Bir kişi geliyor bak, bir kişi geliyor. Üç kişinin arasına bir kişi geliyor. Beni midin içindeki adam çok kötü vurdu. Midin içindeki adam var ya, hile gibi vurdu yani böyle. Adam şurada. Çatı alacağım ben. Abi sen şaka mısın? <laughs> Oha! Şunun üstünde baygın adam var, alsanıza.
Aşağıya
Bak Ufuk. Tüh. Ben aşağı inerim de.
Sen, sen bir aşağıya atla da ben seni tutacağım şu adam beni. Tamam bekle sen. Enerji basayım. Adam kaldırmış kaldırmış. Bir tanesi çatısında, bir tanesi alt katında.
Sal onlara gitsin. Lan adam yeni düştü. Aşağıdaki kaldırmadan adam çağırdılar. Şimdi şurada bir bandaj basayım ben.
Bu tarafı hepsi istediler. Sağ taraftaki küçük bebeleri.
Yok abi biri bayıyor öteki çekiyor. Sağdan geliyorlar. Abi bu ne böyle?
Bombam bir dakika dur vereyim.
Çok karışık bir şey oldu Yavuz orası.
Abi Team X'li gibi geliyor bunlar. Dur bakayım. Niye böyle bir şey yaptı bunlar? Bunlar bildiğin Team X'li gibi geldiler bize.
Birini baydım da.
Yok yok. Team X'li gibi geldi bunlar. Direkt araya aldılar bizi. Pinkli oynuyor bu adam.